Selamünaleyküm dostlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Önce değerli kardeşimizi bir tanıyalım.
Alper Karabulut ben. Filo ırklarında varız. Çeşitli ırklarla devam ediyoruz. Üretimdeyiz. Bulunduğumuz kümes Smerle kümesi. Türkiye'de düzenlenen ilk Smerle yarışlarında şampiyon olan kuşumuz, ikinci olan kuşumuz da bu kümestedir. Zaten gören arkadaşlar anlayacaktır ne demek istediğimi.
Şampiyon.
Gökhan'la biz baskına geldik arkadaşlar.
Ani geliş aynen.
Bizde bir terim var arkadaşlar, çalma olayını biz tabii estantane olsun diye söylüyoruz. Bunları çalacağız diye makarada. Çok güzel kuşlar. Bu kardeşimizde de bayağı iyi var. İyi de üretmiş. Şunların güzelliklerine bir bakar mısınız? Niyetimiz bunlardan edinmek daha. Arkadaşlar şöyle kamerayı bir çevirsene Taner. Şöyle bir gösterelim. Her yer kümes. Diğer tarafa da hafif fragman yaklaşabilirsin. 300'e yakın kuş var mı?
Fazladır.
300'den fazladır dedi. Filo ağırlıklı genelde. Bu kuşların özellikleri ne güzel kardeşim?
Şimdi kuşlarımız böyle. Birinci olan ve ikinci olan kuşumuz.
Bunlar mı?
Irk kategorisinde.
Ulan bu kadar kuşun içinde gidip direkt şampiyonu tutmuşum bak.
Tabii ikisini de yakaladık.
İşi biliyorsun.
Benim ilgimi çekiyor demek ki.
Ya şöyle, şimdi bu ırklarda Türkiye'de ilk defa düzenlendi. Zuhayr Hacı tarafından oylama yapıldı. Oylamada son 5'e giren kuşun 4 tanesi de bizim kümesimizde. Onlar da burada.
Demek ki başarı tesadüf değil.
Kırmızılarda da yok zaten, yani bu kadar da bir Türkiye'de bir arada görebileceğini zannetmiyorum. Kuşlar zaten belli ediyor kendilerini. Keyif aldığımız bir ırk. Hünkâricilerin çok sevdiği bir özellik.
Simerli.
Her rengi mevcut elimizde.
Sarı, siyah, kırmızı, mavi.
Mavi işlemeliler var.
Limon var, şekeri var.
Limonlarımız ağırlıkta.
Ya bu limonlar efsane. Maşallah. Oy maşallah, oy maşallah. Bunlara bak. Ama çoğu genç olduğu için yapı da ufak değil mi?
Kuşlarımız şu anda tüy döneminde olanlar da var. Şimdi zaten eşi aldıktan sonra, yumurta gördükten sonra kuşlar daha çok kendilerini tamamlıyorlar. Soy sop belli yani. Genç kuşlarımız da içinde çok.
Maşallah. Kırmızı da yakışıyor kuşlara.
Bu dördüncü olan kırmızımız da var.
Şu eşek kovalayan erkek mi?
Evet, muhtemelen o olması lazım.
Bir yakala görelim kankamı ya. Yanındaki sarı da bayağı güzel.
Şurada da.
Şu kara kanatta var mı bir derece? O erkekte de vardır onun.
Kara kanat da çok güzel.
O da, o soyda da çok güzel özellikler var.
Bak buraya kız. Çok güzel bir ırk.
Özelliklerini taşıyan kuşlarımız. Görselliği iyi.
Şuraya gidelim.
Sarılarla limonlar zaten hep aynı takımlardan çıkma. Anneleri sarı, babaları limon.
Hemen sarıyı da aldım kadraja. Onu da gösteriyorum.
Sarıyla limonlar aynı takımlardan çıkma. Maviler yine babaları limon, anneleri mavi. Onlar da mavi çalışıyor. Mavileri de çok ürettik.
Şimdi bunlardan yavru yumurta sürülmüşlüğü var. Belli. Bolca.
Kendi yavrularına bakabiliyorlar. Yavru yumurtalar mevcut. Kümeste de var zaten yumurtalar.
Gezelim mi diğer taraflara da?
Devam edebiliriz.
Gökhan'ım ne diyorsun? Kuşlar nasıl?
Kuşlar on numara. Bu kadar simerin hakikaten bir arada görmek zordur.
Burada postalar gördüm.
Burada yarış postalarımız mevcut.
Yarış.
Biz bunlara bakıcılık yaptırıyoruz. Bir kısmını da uçuracağız. Kendi yavrularını da çıkarmaya başladık. Yaklaşık bir 40 tane elimizde mevcut. Yani tabii ortak kümeslere yarışmaya giren
Orijinal Alman postalar.
Kupalı.
kuşlar var içinde. Kupalı kuşlar var. Secereli kuşlar da mevcut içinde.
Gönderdin mi ortak kümeslere?
Aldığım kümeste kuşlar yarıştı.
Posta Arena.
Burada şu anda kendi yavrularını çıkartıyoruz. Bundan sonra burada yavrularını yarıştıracağız nasip olursa.
Ha.
Yavrularımız da mevcut. Kendi yavrularına da baktırıyoruz.
Bunlar da yarışacak kankaları.
Tabii tabii. Zamanla onlarda da elimizde bayağı mevcut.
Posta kuşu arsız kuş ya. Üreme konusunda gerçekten şiir gibi. Evet, geçelim mi yeni kümeslere?
Tabii ki.
Daha buralar harici de var değil mi? Şimdi hepsini gezeceğiz.
Tabii tabii.
Arkadaşlar iki keyifli güzel bölüm yapacağım. Sizden ricam bu güzel abimize birer yorumu, birer beğeniyi çok görmeyin. Eksik de etmeyin derim. Aynı zamanda da Dragon Postalar'da isim yapmış bir kardeşimiz ki kendi bilezikli kuşlarından da sattık biz bolca. Osman Kılıç abimize de buradan selam olsun.
Derecelerimiz olan.
O videolarımızı takip ediyor. Bunun da derecesi var.
Tabii tabii. Şimdi bu ırkta yani Türkiye içine yurt içi yurt dışı olmak üzere 800'ün üzerinde kümesten kuş çıkarttık. Bu kategoride sadece. Diğer kafasına giren iyi bir Polonya soyunda erkeğimiz. Özelliklerini taşıyan bir kuş.
Dur dur çekiyorum.
Keyif aldığımız bir ırk. Elimizde sürekli mevcut. Eksik kalmıyor.
Dragon.
Kaldığı zaman da dışarıdan gene takviyemiz var.
Takviye yapıyoruz.
Giriyor. Mavi cimperilerimiz var. Ardezyalarımız var.
Ardiosa postalar. Mülemans gördüm içlerinde.
Mavi cimperilerimiz var. Yavanslarımız var. Yani
Mavi mor cimperiler arkadaşlar. Ah maşallah. Bu da çok güzel bir kuş. Yakaladım. Türkiye'de çok az olan bir ırk yine. Biz de getirdik bunlardan yurt dışından. Güzel bir ırk. Renk olarak da güzeller.
Geneli filo kuşu galiba.
Yani süs grubu da yaptık. Keyfimizi aldık. Keyif bunlarda daha fazla alıyoruz.
Şeyler var, Nürnbergler var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Göz etrafları kırmızı olan.
Onlarla vardı elimizde, bayağı sahiplendirdik. Böyle yumurtada
Mülemansız. Çok güzel bir kuş maşallah.
orijinal.
Şevket Kılıç abi, buradan sana selam olsun. Nasıl, sen Mülemans'ı seversin? Ayrıca bir daha selam olsun. Neredeyse <laughs> sülünü arkadaşlara veriyorduk.
Takımımız yumurtalı onlarda. Baktığımız, keyifle baktığımız. Simerleylerden burada bakıcıların altında yavrularımız mevcut.
Ha, onlar smerle yavrusu mu? Altına biraz takviye yapalım onları. Maşallah. Siyah mı mavi mi?
Bu kuşlar limonların altından çıkan bir mavi anneleri var.
Ne çıkacağı belli değil.
Sürpriz olacak.
Değiştirin onun altına gel.
Onları elden geçireceğiz.
Başka neler var, gezelim mi bu tarafa?
Devam edelim.
Hadi edelim. Şöyle ak kuyruk bir sarı gördüm. Bu ne geçiyor hacı abi?
Onlar harduni.
Harduni duble beyaz kuyruk.
Ak kuyruk, kırmızıları da mevcut elimizde.
Kırmızılardan bir takım var bende. Senden aldıklarım.
Göğsü aynalılar gördüm bir takım. Yerdekilerden devam edeyim.
Mavi aynalılarımız var, siyah aynalılarımız var, ispirlerimiz var. İspirlerimiz var bayağı. İşlemelerimiz var, sarısı kırmızı, buludiler var, kariyerler var. Beyazlardan kariyerimiz mevcut.
Gökhan abi buludiler güzel. Buludi isteyen bir arkadaşımız vardı. Onlara da buradan edinebiliriz. Güzel kümes.
Kuşlar sağlıklı, kafadan suya girdiler.
Ah maşallah, ispirlere bakın arkadaşlar.
Ambare elimizde kalmıyor, mürsebetler kalmıyor. Tek bir tane yavruyu zor tutabildik.
Ambari dediğin he. Kara ambarı.
Kırmızı kalem kara ambarilerden, mürsebetlerden. Zaten ispirlerimiz bilmiyorum piyasada iyi özelliklere sahip.
Boyları çok iyi. Dişiler genelde kara herhalde.
Şimdi şöyle, bizim ispirlerimizin altından beyaz da siyah da çıkıyor. Bu soyda çıkıyor. Ben beyazlarını da çıkarttım. Onları verdik, sahiplendirdik. Şu anda elimdeki siyahların hepsi dişi. Altlarından da çok güzel erkekler çıkartabiliyoruz yani. Zaten fizikleri, kalıpları belli ediyor. Kariyerlerimiz var, yurt dışından geldi.
Yavru, beyazımız yavrumuz.
Beyazlar mı yurt dışından gelme? Bu kendi yavrun. Daha yapacak.
Tabii tabii. Onun kardeşleri yukarıdaki kümeslerimizde.
Maşallah sırık gibi ha.
Baba burada orijinal.
Baba burada yerde. Gagaya bak. Şunu bir tutsana be. Yakından bir göster şu gagayı.
Tabii.
Çok ilginç bir kuş. Son zamanlarda da yine eskisi gibi rövanşa dönmeye başladı bu kuşlar. Ah maşallah maşallah.
Yavrularını aldığımız, özellikleri taşıyan güzel bir erkeğimiz. Bu da yurt dışından getirdik.
Dur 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 dur. Dur mübarek dur. Mübarek yerinde durmuyor. Kafaya ya kurban oldum Allah. Nasıl güzel yaratıyor. Ol dedim oğlu veriyor. Şuraya bak. Gül açmış resmen burnunda. İbik görünmüyor. Gaga yok. Dur dur. Ya koçum benim. Çok güzel bir erkek. O beyaz yavru bunun yavru mu?
Yavru bunun yavrusu. Yukarıda da kümeslerimizde gene 2-3 tane daha yavrusu var.
Daha var diyorsun.
Var var. Dişimiz yerde. Yavrumuz burada.
Emeğine sağlık kardeşim.
Devamımız var. Biz bu kadarla yetinmeyiz. Tanıyanlar, bilenler var.
Bilenler bilmeyenlere anlatsın.
Keyif aldığımız kuşların çok.
Evet. Her kümesin olmazsa olmazı son zamanların yine rövanşta kuşları. Buradan Ali abime de selam olsun. Hollandalar. Onda da çok güzelleri oldu. Bunlar Nurettin'in soydan mı?
Şimdi dışarıdan girdiğimiz kuşlar da var. Nurettin kardeşimden aldığımız kuşlar çoğunlukta.
Bir iki bilezik tanıdık geldi, ondan sordum.
Nurettin'den aldığımız soylarımız da mevcut. Dışarıdan aldığımız kuşlar da mevcut. Orijinal özelliklerini taşıyan yumurtadan kaldırdık.
Ha.
Durmayacak. Orijinal kırmızı gözlü. Siyahlar da yine mevcut. Kırmızıları mevcut. Ak kuyruk soylu kırmızılarımız mevcut. Altları ak kuyruk çalışıyor. Yine siyahlarda da aynı şekilde var. Keyif aldığımız bir. İstediğimiz kadar.
Güzel de yavru bakıyor değil mi bu ırk?
Kendi yavruları var. Bakıcılıkları güzel.
Yani kendi yavrusuna hayvanlar kendileri bakabiliyor.
Tabii tabii. Bakıcılıkları iyi. Sarı ve kırmızı çıktı. Anne sarı, baba kırmızı. Bir sarı bir kırmızı aldığımız bir takımımız. Keyifle bakıyoruz.
Hollanda'da güzel kuş arkadaşlar.
Yumurtadan kaldırdığımız bir devasa bir erkeğimiz.
Ele sığmıyor ha, ele sığmıyor. Bu arada kardeşim de yani iri bir kardeşim. Ona rağmen
Sevdiğimiz kuşlar da bu şekilde. Zaten heybetinden belli oluyor kuş.
ele avuca sığmayan güzellik. Maşallah. Bitti mi? Daha bitmedi. Evet, yine Bursa'da özellikle çok az göreceğimiz kuşlar. Kaldır bakalım şunları bir yukarıya. Vitrinde bir görelim şunları ya. Oy maşallah maşallah. Fitilliler arkadaşlar. Bunlar ne geçiyor kardeşim?
Bunlar fitilli olarak biliniyor.
Hangi?
Mavi, kara kuyruk ve beyaz olmak üzere her rengi elimizde mevcut. Keyif aldığımız gene filo kuşlarından. Kendi yavrularına bakan kuşlar burada zaten mevcut. Elimizde yeterince mevcut üretiyoruz. Keyifle üretiyor. Nürnberglerimiz şampiyon kardeşim Taner'in soyu. Dereceleri olan kuşlar. Bunlar da kendi yavruları.
Kınaları çok güzel maşallah. Eline emeğine sağlık.
Beyazlarımız yine yeme düşen, yeni yeme düşen yavrularımız. Bunlar da ebatlar bu. Yeme vurduğu zaman bu fizikte. Yuva kardeşi kuşlarımız ikisi de.
Burada yine gözlerde var takımlar.
Kendi yavrularını büyütüyor.
Bayağı bir fazla.
<laughs> Var, <laughs> mevcut.
Yani bunlardan ben mesela en fazla iki takım gördüm bir kümeste. Çok fazla görmedim. Ama Güneydoğu'da sevilen kuşlar.
Ya yarışma kategorisinde olduğu için orada ravaçta. Hani burada da bilmiyorum, filo ağırlıklı olduğu için benim göz zevkimi çok iyi tutuyor. Fizikleri, yapıları. O yüzden ürettiğim kuşlar uzun yıllar ispiri fitillisi elimde mevcut olacak yani. Bitirmeyi düşünmedim böyle.
Severek beslediğin güzel bir ırk.
Yani tabii kendi yavrusunu büyüten, güzel keyif aldığım kuşlar.
Maşallah, emeğine sağlık. Bu kat bu kadar değil mi?
Şu anda bu kümeslerimiz bu kadar. Devamı var.
Devam edeceğiz.
Sıkıntı yok.
Papağanlar var, onlara da bakacağız.
Var yani, keyif aldığımız kuşlar var.
Arkadaşlar bir sonraki bölümü de muhakkak izleyin arkadaşlar. Keyifli tadında olsun. Tabii bir yorumu bir beğeniyi de eksik etmeyin kuşlara.
Tabii tabii yani emeğimiz var. Siz de bu emekleri karşılıksız bırakmayın.
Eline emeğine sağlık güzel kardeşim.
Teşekkür ederim herkese.